Merhaba, öğrencilerimizden gelen bir yüzde sorusuyla devam edelim. Şimdi yüzde 0 tam %32 yüzdelik sembolünün kesir gösterişi aşağıdakilerden hangisidir sorumuz. Eğer sayımız şöyle olsaydı, %32 olsaydı diyecektik ki %32 şeklinde kesir olarak gösterilir diyecektik. Burada sadece sayımızın ondalık olması kafamızı karıştırıyor biraz. Ama bundan hiçbir farkı yok. Şimdi yazalım. Yüzde 0 tam %32. Aynı az önce buradaki yaptığım gibi yazıyorum. Yüzde 0 tam 32. Seçeneklerime baktığım zaman böyle bir cevap yok tabii ki. Ne yapacağım? Bunu gerekli işlemleri yaparak sadeleştireceğim ve virgülden kurtarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikli olarak virgülden kurtarmaya çalışıyorum. Virgülden kurtarmak için virgülümün buraya gelmesi gerekiyor. 2'nin sağ tarafına gelmesi gerekiyor. Böylece virgülüm kalkmış olur. Çünkü buradan sonraki sayı olmadığı için virgülüm kalkmış sayılır. Bunun için virgülümü iki adım sağa götürmem gerekiyor. 10, 100 ile çarpıyorum iki adım sağa gitmesi için. Pay kısmını 100 ile çarptığım zaman paydayı da 100 ile çarpıyorum. Oluşan yeni sayımı yazıyorum. Virgülüm buraya geldiği için oluşan yeni sayım 32. Alt tarafta ise iki tane buradan, iki tane de buradan çarptığım sayıyla yani toplamda 4 tane sıfırım oldu. Şimdi bakıyorum, tabii ki o da seçeneklerde yok. Ne yapmam gerekiyor? Her zaman testlerde en sadesini istediğinden sadeleştirmeye çalışıyorum. Bazen sayıları hemen göremiyoruz, kaça bölmemiz gerektiğini. O yüzden en basit sayıyla başlayabilirsiniz. 2'ye bölerek başlayabiliriz. Ondan sonra sıradaki sayıya geçeriz. 3'e, 4'e, 5'e şeklinde bölme işlemimiz devam eder. Burada ben mesela şöyle yapacağım. İlk önce 4'e böleceğim. 32'yi 4'e böldüm. 10.000'i de 4'e bölüyorum. 32'yi 4'e böldüm. 8 defa. 10.000'i 4'e böldüm. 2500 oldu. Bakıyorum seçeneklerde yok. Daha da sadeleştirmem gerekiyor. Kaça bölebilirim? Her ikisini 4'e bölebilirim mesela. Çünkü nasıl anladım 4'e böldüğümü? Son iki basamağına baktım. Çift sıfır olduğu için 4'e bölünebilir diye düşündüm. Yine 4'e bölüyorum. 4'e bölüyorum. 8'i 4'e böldüm. 2 defa. 2500'ü 4'e bölüyorum. Baktım böyle aklımdan hemen bölemedim. Heyecan yaptım diyelim. Ne yapıyorum? Hemen şurada kenarda küçük bir bölme işlemiyle işlemimi tamamlıyorum. 6 kere 4 24.
10'da 4. 2 defa var. 2 kere 4 8. 2 kaldı. 20'de 4. 5 defa. 2 bölü 625. Bakıyorum seçeneklerimde. A şıkkı. Evet. Problemimizin çözümü bu şekilde. Herkese başarılar dilerim. İyi çalışmalar.